Ben konuşmama başlamadan önce geçtiğimiz günlerde Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde altı Temmuz iki bin yirmi beşte sekiz yüz elli iki rakımlı tepedeki bir mağarada yapılan arama tarama faaliyetleri sırasında metan gazına maruz kalarak şehit olan on iki kahraman Mehmetçiğimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine, şanlı ordumuza ve aziz milletimize tekrar başsağlığı diliyorum. Tedavi gören kahraman Mehmetçiklerimize Yüce Allah'tan acil şifalar diliyorum. Terörle mücadele kapsamında iki bin yirmi beş yılı Haziran ayında ilimiz genelinde terör örgütlerine yönelik kırk beş operasyon düzenlenmiştir. Bu operasyonlarda dört şahıs gözaltına alınmış, ikisi tutuklanmış, ikisi de adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır. Ayrıca FETÖ, D A H, D H K P C gibi terör örgütlerine yönelik üç operasyon gerçekleştirilmiş. Bu operasyonlarda iki kişi gözaltına alınmıştır. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadelede Haziran ayında üç operasyon düzenlenmiş, üç kişi gözaltına alınmış ve tamamı tutuklanmıştır. Bir yerel organize suç çetesi ise çökertilmiştir. Uyuşturucu ile mücadele alanında geçtiğimiz Haziran ayında on iki uyuşturucu operasyonu gerçekleştirilmiş kolluk kuvvetlerimiz tarafından otuz iki uyuşturucu olayına müdahale edilmiş. Bu çalışmalar neticesinde on kişi hakkında adli işlem yapılmış. Bu şahıslardan ise tamamı tutuklanarak cezaevlerine gönderilmişlerdir. Düzensiz göç ve göçmen kaçakçılığı, toplumsal huzur ve kamu düzenini tehdit eden ciddi güvenlik sorunlarını beraberinde getiren bir husustur. İlimiz de stratejik konumu nedeniyle bu mücadelenin kritik noktasındadır, sınır ili olması dolayısıyla. Valiliğimizin koordinasyonunda güvenlik birimlerimiz hem sınırda hem de içeride insan kaçakçılığına karşı kararlı, titiz ve kesintisiz bir mücadele yürütmektedir. Geçtiğimiz Haziran ayında on üç göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti operasyonu ilgili kolluk birimlerimiz tarafından gerçekleştirilmiştir. Bu operasyonlar sonucunda üç şahıs tutuklanmış, bir şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakılmış, beş araca ise el konulmuştur. Hudut birliklerimiz tarafından yapılan çalışmalar sonucunda yaklaşık üç bin beş yüz düzensiz göçmenin ülkemize girişi sınır ötesinde engellenmiştir.